Güneş, İstanbul'un silüetini ateşten bir çizgi gibi sırtlayarak batıyordu. Deniz, Salacak sahilindeki evin penceresinden hafifçe parıldıyor, içeriye hüzünlü bir ışık yayıyordu. Meryem, pencerenin kenarında, elindeki kahve fincanında yarım kalmış hatıraları izler gibiydi. 55 yıllık ömrünün ağırlığı, o her zaman dik duruşunda bile belli oluyordu. Özenle korunduğu güzelliğinde, geçen zamanın değil, kaybettiklerinin izleri vardı. Kapı zilinin çalmasıyla irkildi. İçgüdüsel olarak saçlarını düzeltti, ipek bluzunun kolunu çekti. Oğuz gelmişti. Kızı Elif'i değil, sadece onu. Bu, yeni bir ritüeldi. Kapıyı açtığında Oğuz orada, elinde bir dosya ve her zamanki o hüzünlü gülümsemesiyle duruyordu. "Hoş geldin oğlum," dedi Meryem, sesi her zamankinden biraz daha yumuşak. "Hoş bulduk, Meryem teyze," diye karşılık verdi Oğuz. "Elif'i arıyordum, telefonuna ulaşamadım. Proje için bazı belgeler getirdim." "İçeri buyur," dedi Meryem kapıyı ardına kadar açarak. "Elif, son modelasyon için dışarıda. Geç geleceğini söyledi." İçeriye adımını atan Oğuz'un omuzları Meryem'inkine hafifçe sürtündü. Bu küçük, tesadüfi temas, odadaki havayı anlık bir elektrikle doldurdu. İkisi de belli etmemeye çalıştı. Oğuz, geniş camlardan Haliç'in manzarasını seyrederken, Meryem onu izliyordu. Bu genç adam, kızının kocası, son aylarda evlerine her geldiğinde, Meryem'in içinde tarif edilmesi zor bir kasılma, bir tedirginlik ve aynı zamanda yasak bir cazibe hissi uyandırıyordu. "Meryem teyze," diye söze başladı Oğuz, dosyayı salondaki masaya bırakarak. "Sizinle konuşmam gereken bir şey var. Aslında bu belgeler bahane. Ben, Elif'le aramızda son zamanlarda bir soğukluk olduğunu hissediyorum." Meryem'in kalbi hızlandı. Bu konuşma, aylardır içinde biriken o gizli gerilimin ilk somut ifadesi gibiydi. "Otur, oğlum," dedi, sesi neredeyse bir fısıltıyla. "Anlat bana." Oğuz koltuğa oturdu. Meryem ise onun tam karşısına ama araya mesafe koyacak şekilde bir sandalyeye ilişti. Genç adam, Elif'in değişen davranışlarından, aralarındaki mesafenin giderek açılmasından, onun artık kendisini dinlememesi ve sürekli işleriyle meşgul olmasından bahsetti. Her kelimesi, Meryem'in kendi evliliğinin son günlerini hatırlatıyordu. Kaybettiği kocası, Cemal de aynı şikayetlerde bulunmuştu ondan. "Biliyor musun Oğuz?" diye söze girdi Meryem, gözleri pencereden dışarıya, geçmişe dalmış gibi. "Bazen insan, sevdiği kişiyi kaybetmemek için onu kendinden uzaklaştırır. Korkudan belki. Ya da kendini o kişiye layık görmediği için." Oğuz, Meryem'e baktı.
Bu kadın, her zaman güçlü, her zaman kontrollü dururdu. Ama şu an sesindeki kırılganlık, gözlerindeki uzak bakış, onu olduğundan daha insan, daha yakın gösteriyordu. Siz de mi böyle hissettiniz? Cemal Bey'le. Meryem, Oğuz'un gözlerine baktı. Bu, ilk defa biri onu bu kadar derin, bu kadar anlayışla sorguluyordu. Evet, diye fısıldadı. Hissediyorum. Ve pişmanım. Bu pişmanım kelimesi, odada asılı kaldı. Sadece geçmiş evliliği için miydi, yoksa şu an bu genç adamın yanında hissettikleri için mi? Bunu kendisi de bilmiyordu. Konuşmaları derinleşti. Saatler ilerledi. Dışarıda gece iyice çökmüş, odanın içi sadece bir lambanın loş ışığı ve dışarıdan vuran ayaz aydınlatıyordu. Oğuz anlatıyor, Meryem dinliyordu. Bir ara, Meryem Oğuz'a kahve ikram etmek için ayağa kalktı. Oğuz da ona yardım etmek için hareketlendi. Mutfakta, dar alanda, bedenleri yeniden birbirine teğet geçti. Bu sefer tesadüfi değildi. Bir anlık bir duraksama, bir nefes kesilmesi. Meryem, Oğuz'un kolunun sıcaklığını bluzunun ince kumaşının altında hissediyor gibiydi. Oğuz, Meryem'in saçlarındaki Yasemin kokusunu duyuyor, bu kokunun kendisini nasıl bu kadar etkileyebildiğine şaşırıyordu. "Kahveni nasıl alırdın?" diye sordu Meryem, sesi hafif titreyerek. "Sade. Güçlü. Tıpkı sizin gibi," dedi Oğuz ve lafı ağzından çıkar çıkmaz ne söylediğinin farkına vararak yutkundu. Meryem, kahveyi hazırlarken elleri titriyordu. Bu genç adam, sadece kızının mutsuzluğunu anlatmak için gelmemişti. Burada, bu gece, aralarında sessiz bir şeyler oluyordu. Tehlikeli, yasak ama bir o kadar da canlı ve gerçek bir şeyler. Kahvelerini içmek için salona döndüler. Artık oturma düzenleri değişmişti. Oğuz, Meryem'in yanındaki koltuğa oturmuştu. Aralarındaki mesafe, bir insanlık mesafesinden daha az, bir aşık mesafesinden daha fazlaydı. Tam o sırada Meryem'in telefonu çaldı. Elif'ti. "Evet kızım," dedi Meryem, telefonu açarken Oğuz'a anlamlı bir bakış attı. "Evet, Oğuz burada. Evet, proje belgeleri. Hayır, rahatsız etmiyor. Tamam, sen merak etme. Eve güvenle gider, ben hallederim. Tamam, iyi geceler." Telefonu kapattı. Odaya ağır bir sessizlik çöktü. Elif'in sesi, gerçek dünyadan bir uyarı gibiydi. "Gitmem gerek," dedi Oğuz, ayağa kalkarak. Ama hareketleri ağır, isteksizdi. "Evet," diye fısıldadı Meryem, o da ayağa kalktı. Geç oldu. Kapıya doğru yürüdüler. Koridor, gelişlerindekinden çok daha dar, çok daha uzun geliyordu. Kapının önünde durdular. Oğuz, Meryem'e döndü.
Bana kendimi anlaşılmış hissettirdiğiniz için teşekkür ederim, Meryem teyze, dedi. Teyze kelimesi bu sefer ağzında acı bir tat bırakmıştı. Ben teşekkür ederim, oğlum, dedi Meryem. Oğlum kelimesi ise onun için bir zırh, bir inkar gibiydi. Oğuz kapı koluna uzanırken, Meryem de aynı anda elini uzattı, kapıyı ona açmak için. Elleri buluştu. Oğuz'un genç, sıcak eli, Meryem'in incecik, soğuk parmaklarının üzerine geldi. Bu, kasıtlı bir dokunuş değildi. Ama geri çekilmediler. Bir saniye, iki saniye. O anda zaman durdu. Meryem, Oğuz'un avcunun terini, nabzının hızlı atışını hissediyordu. Oğuz ise, Meryem'in elinin ipeksi hafifliğini, kırılganlığını. Bu, bir ihtiyardan çok, bir kadına ait bir eldi. Göz göze geldiler. Oğuz'un koyu kahverengi gözlerinde, bir çatışma, bir arzu ve bir korku vardı. Meryem'in lacivert gözlerinde ise yılların birikimi, bir vazgeçiş ve yeni başlayan bir isyan. Oğuz, elini yavaşça çekti. İyi geceler, diye mırıldandı. Güvende ol, diye karşılık verdi Meryem, sesi neredeyse duyulmuyordu. Kapı kapandı. Meryem, sırtını kapının soğuk ahşabına dayadı. Kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Elini, Oğuz'un dokunduğu yere götürdü. Parmak uçları hala onun sıcaklığını taşıyordu. Bu doğru muydu? Hayır, kesinlikle yanlıştı. Peki ya bu kadar canlı, bu kadar hissedilir olan bir şey nasıl yanlış olabilirdi? O gece, Meryem uyuyamadı. Yatağında, yanında yıllardır boş olan tarafı düşündü. Ve o boşluğu doldurmaya çalışan Oğuz'un yüzü, sesi, elinin sıcaklığı geldi gözünün önüne. Bu, sadece yalnızlığın getirdiği bir hezeyan mıydı, yoksa başlayan bir yangının ilk kıvılcımı mı? Aynı saatlerde Oğuz da evinin balkonunda, aşağıda akan şehri izliyor, içinde bir fırtına kopuyordu. Karısı Elif, içeride televizyon izliyordu, ona yabancı, uzak. Aklı ise, Meryem teyzenin o loş ışıkta parlayan gözlerinde, sesindeki o kırılgan titreşimdeydi. Onu sakinleştiren, anlayan, dinleyen o ses. Bu hisler neyin neseydi? Suçluluk mu? Şefkat mi? Yoksa daha fazlası mı? İkisi de bilmiyordu. Ama ikisi de o gece hayatlarının seyrini değiştirecek bir eşikten adım atmışlardı. Ve bir sonraki karşılaşmalarında bu elektrik yüklü sessizlik, bu yasak çekim daha da güçlenecek, daha da tehlikeli bir hale gelecekti. Gerçek, kapının hemen arkasında, nefesini tutmuş, bekliyordu.
Bir hafta geçmişti. Her geçen gün, o kapı önündeki dokunuşun anısı, hem Meryem'in hem de Oğuz'un zihninde daha keskin, daha yakıcı bir hal alıyordu. Meryem, kendini ev işlerine, bahçedeki çiçeklerine daha fazla veriyor, her zil çalışında kalbi bir an için hızla çarpıyor, sonra gelenin Elif ya da başka biri olduğunu görünce içine bir hüzün çöküyordu. Oğuz ise işe odaklanamıyor, ekranına bakarken bile gözlerinin önüne Meryem'in o geceki kırılgan ifadesi geliyor, bu düşünceden her sıyrılmaya çalıştığında daha da güçlü bir şekilde geri dönüyordu. Pazar sabahıydı. Elif, annesini aradı. "Anne, bugün seninleyim. Birkaç saatliğine geliyorum, alışverişe çıkmamız lazım." Meryem'in içi bir tuhaf oldu. Elif geliyordu. Peki ya Oğuz? Onun da geleceği bir ihtimal vardı. Bu düşünce onu hem heyecanlandırdı hem de derinden korkuttu. "Tabii kızım, bekliyorum," dedi, sesini mümkün olduğunca normal tutmaya çalışarak. Elif, öğlene doğru geldi. Yalnızdı. Meryem'in içinde küçük bir hayal kırıklığı, hemen arkasından da büyük bir rahatlama dalgası oldu. Kızıyla kahvaltı yaparlarken Elif'in Oğuz'dan şikayet etmeye başlaması uzun sürmedi. "Anlamıyorum anne, resmen iletişim kuramıyoruz. Sürekli dalgın, sürekli uzaklarda. Eve gelince ya işiyle ilgileniyor ya da sessiz sedasız bir köşeye çekiliyor. Sanki benden kaçıyor." Meryem, kızının her kelimesini duydukça içinin daraldığını hissediyordu. Oğuz'un bu davranışlarının sebebini biliyordu. Ya da en azından bir kısmını bildiğini sanıyordu. Ve bu bilgi, ağır bir suçluluk duygusuyla omuzlarına çöküyordu. "Belki de işlerinde yoğundur, canım," dedi, zoraki bir sakinlikle. "Erkekler böyledir, bazen kendi kabuklarına çekilirler. Biraz zaman ver." Elif, annesine baktı. "Sen hep böyle yaparsın anne. Babam da böyle yapmaya başladığında sen de hep anlayış gösterdin, hep sabrettin. Bak neler oldu." Meryem'in yüreği sızladı. Kızının bu sözleri tam da en hassas yerine isabet etmişti. "Sabretmek bazen çözüm değildir, kızım. Bazen konuşmak gerekir." Bu sözleri söylerken Oğuz'la o gece yaptıkları konuşmayı düşünüyordu. Tam o sırada kapı çaldı. İkisinin de kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Meryem ayağa kalktı, adımları ağır. Kapıyı açtığında karşısında Oğuz'u gördü. Elinde bir kutu baklava ve ciddi, gergin bir ifade vardı. "Meryem teyze," dedi, nefes nefese. "Elif burada mı? Arabasını aşağıda gördüm de."
Evet, içeride, diye fısıldadı Meryem, ona yol verirken. Oğuz içeri girdi. Koridordaki o dar alandan geçerlerken, hava bir hafta öncesinin elektriğiyle yeniden yüklendi. Bakışları bir saniyeliğine buluştu. Oğuz'un gözlerinde bir özlem, bir arayış vardı. Meryem ise hemen gözlerini kaçırdı. Oğuz, dedi Elif salondan seslenerek. Ne işin var burada? Seni aradım, ulaşamadım. Antalya'daki müşteri için gelen baklavalardan getirdim. Meryem teyzeye ikram edersiniz diye düşündüm. Yalan söylüyordu. Müşteri hediyesi değildi bu. Bilerek, kasti olarak Meryem'i görmek için bir bahane yaratmıştı. Elif, şüpheci bir ifadeyle baklavaya baktı. Teşekkürler. Gel, otur biraz. Üçü birlikte salonda oturdular. Ortam gergin ve resmiydi. Oğuz ve Meryem, birbirlerine bakmamak için aşırı çaba sarf ediyor, bu da davranışlarını daha da garip ve yapay hale getiriyordu. Elif, ikisinin arasındaki bu tuhaf enerjiyi hissediyor ama anlamlandıramıyordu. Oğuz bana anlatmıştı, diye söze girdi Meryem dayanamayıp. İşler biraz stresliymiş son zamanlarda. Belki de bu yüzden dalgınsın oğlum. Oğuz, Meryem'in ona oğlum diye hitap etmesinden rahatsız oldu. Ama sesindeki o neredeyse hissedilemeyecek kadar hafif titremeyi duydu. Evet, dedi başını sallayarak. Yoğun bir dönem. Elif, ikisinin arasında gidip gelen bakışları sonunda fark etti. Bu, normal bir kayınvalide damat samimiyetinin çok ötesinde, gizli bir anlaşma gibiydi. İçinde bir şüphe, soğuk bir sızı uyandı. Ne kadar güzel, dedi soğuk bir tonla. Demek siz ikiniz, ben yokken ne kadar güzel sohbet ediyorsunuz. Hatta Oğuz, dertlerini sana anlatacak kadar yakın hissediyor kendini, anne. Odaya keskin bir sessizlik çöktü. Meryem'in yüzü bembeyaz oldu. Oğuz, bardağındaki suya bakıp kaldı. Ne demek istiyorsun, Elif? Diye sordu Meryem, sesi gergin. Hiç. Demek istediğim, aramızda konuşamadığımız şeyleri, seninle konuşabiliyor. Bu, ilginç. Bir saat daha zoraki sohbetlerle geçti. Sonunda Elif, kalkmak için hareketlendi. Hadi Oğuz, gidiyoruz. Oğuz ayağa kalktı. Meryem'e baktı. Hoşça kalın, Meryem teyze. Baklavayı beğenirsiniz umarım. Teşekkür ederim oğlum, dedi Meryem, bu sefer oğlum kelimesini bilerek, bir kalkan gibi kullanarak. Çok düşüncelisiniz. Elif, bu son diyaloğu soğuk gözlerle izledi. Kapıya yöneldiler. Meryem onları uğurlarken, Oğuz aniden döndü ve alçak bir sesle, sadece onun duyabileceği bir tonla fısıldadı. Yarın. Öğle vakti.
Bebek'teki o kıyıdaki çay bahçesinde. Lütfen gelin. Meryem'in nefesi kesildi. Cevap veremeden Oğuz arkasını dönüp hızla Elif'in peşinden merdivenlere yöneldi. Meryem kapıda öylece kalakaldı. Bu bir buluşma teklifiydi. Gizli, yasak ve tehlikeli. Kalbi deli gibi çarpıyordu. Gitmemeliydi. Bu, her şeyi daha da karmaşık hale getirebilirdi. Ama içinde yıllardır susturduğu o kadın bu teklif için heyecanlanıyordu. Ertesi gün, Meryem saatlerce kendi kendine savaştı. Saat 11:00'e kadar gitmemeye karar verdi. Saat 11:15'te dolaptaki en zarif, en genç gösteren krem rengi pantolon ve blazer takımını çıkardı. Saat 11:30'da Bebek sahiline doğru yol alan bir taksiye biniyordu. Her saniye taksiyi durdurup geri dönmeyi düşündü. Ama ayakları onu ileriye, o uçurumun kenarına doğru taşıyordu. Oğuz'u, denize bakan bir masada, dalgın dalgın kahvesini karıştırırken gördü. Onu uzaktan izledi bir an. Genç, güçlü, endişeli. Ve o 55 yaşında bir kadın, kızının kocasıyla gizli bir buluşmaya gelmişti. Bu neyin cehennemiydi? Oğuz onu gördü. Gözlerinde bir şimşek çaktı. Ayağa kalktı, Meryem masasına doğru ilerlerken. Oturdular. Bakıştılar. Söze nereden başlayacaklarını bilemiyorlardı. Geldiğiniz için teşekkür ederim, dedi Oğuz sonunda. Yapmamalıyım Oğuz. Bu çok yanlış. Biliyorum. Ama dün Elif'in yanında. Sizi görmek ama konuşamamak. Dayanılmazdı. Meryem, onun çatık kaşlarına, içindeki fırtınayı yansıtan gözlerine baktı. Oğuz, bu hisler, bunlar gerçek değil. Sen yalnızsın, ben yalnızım. Bu, sadece bir yanılsama. Yanılsama bu kadar mı gerçek hissettirir? Diye sordu Oğuz, sesi titreyerek. Sizin yanınızdayken ben kendim olabiliyorum. Anlaşılıyorum. Elif'le bile böyle hissetmiyorum artık. Meryem, denize baktı. Martılar çığlık atıyordu. Ben sadece bir kayınvalideyim, Oğuz. Sen de damadım. Sınırlarımız belli. Peki ya kalplerin sınırları? Diye fısıldadı Oğuz. Masanın altında elini uzattı ve Meryem'in dizine hafifçe, neredeyse dokunmadan yaklaştırdı. Dokunmuyordu ama Meryem o elin sıcaklığını, o yakınlığın verdiği ürpertiyi bacağında hissediyordu. Nefesi kesildi. Tüm bedeni bu küçük, masum olmayan yakınlığa alarm veriyordu. Lütfen, dedi Meryem, sesi bir nefes kadar hafif. Oğuz, elini çekmedi.
Meryem. İlk defa teyze demiyordu. Sadece Meryem. Bu, her şeyi değiştirdi. O an, Meryem'in telefonu çaldı. Ekranda Elif'in fotoğrafı vardı. İkisi de irkildi. Oğuz, elini hızla çekti. Meryem, telefonu açmadan önce Oğuz'a anlamlı, korku dolu bir bakış attı. Alo, kızım. Anne, neredesin? Evde değilsin. Çıktım biraz, hava alıyorum. Neredeyim mi? Bebek'teyim. Yalan söylemekten nefret etti ama doğruyu söyleyemezdi. Bebek'te mi? Oğuz da orada bir müşteri toplantısındaydı. Belki görüşürsünüz. Meryem'in kanı dondu. Telefonu kapattı. Oğuz'a baktı. Gitmelisin. Elif, burada bir toplantın olduğunu biliyor. Eğer seni burada, benimle görürse. Oğuz aniden ayağa fırladı. Haklısınız. Özür dilerim. Sizi böyle riske attığım için. Para bıraktı masanın üstüne. Siz bir süre kalın. Ben gidiyorum. Meryem, onun hızla uzaklaşanını izledi. Kalbi hala deli gibi atıyordu. Oğuz'un elinin neredeyse değdiği dizinde hayali bir yanma hissediyordu. Bu, sadece bir yakınlık değildi. Bu, bir ihanetinin başlangıcıydı. Ve en korkuncu, bu ihanetinin içinde, yıllar sonra ilk defa, gerçekten hayatta hissetmek gibi bir duygu vardı. Oğuz köşeyi döner dönmez, Meryem'in telefonuna bir mesaj geldi. Oğuz'dan geliyordu. Özür dilerim. Dayanamadım. Sizi görmek zorundaydım. Bu hisleri anlamaya çalışıyorum. Lütfen kızmayın. Meryem, mesajı okudu. Sonra bir kez daha okudu. Parmakları titreyerek cevap yazdı. Gitmemiz gerekiyor. Bu çok tehlikeli. Cevap anında geldi. Biliyorum. Ama durduramıyorum. Meryem telefonunu çantasına koydu. Gözlerini kapadı. Denizin kokusunu, martıların sesini dinledi. İçinde uzun zamandır uyuyan bir şey uyanmıştı. Ve bu hem korkunç hem de büyüleyiciydi. Artık geri dönüş yoktu. Yol ayrımına gelmişlerdi ve ikisi de yasak olan yoldan aşağıya doğru yürümeye başlamışlardı bile. Fırtına yakındı. Bir hafta boyunca yazıştılar. Suçluluk ve tutku dolu, kısa, kodlu mesajlar. Hiçbiri bir daha buluşmayı teklif etmedi. Ama her mesaj bir öncekinden daha cesur, daha kişisel, daha yakındı. Oğuz, iş stresinden, hayal kırıklıklarından bahsediyordu. Meryem ise geçmişe dair küçük, acı anılar paylaşıyor, onu teselli ediyordu. Bu dijital mahremiyet, aralarındaki gerilimi dayanılmaz bir noktaya taşıdı. Pazartesi sabahı, Elif ani bir iş seyahatine çıktı. 2 günlüğüne evde yalnız kalacaklardı. Bu haber, Meryem'e ulaştığında kalbi yerinden oynadı. Bu bir fırsattı. Ya da bir tuzak. Akşam oldu.
Meryem evde tek başınaydı. Her ses, her gölge onu ürkütüyordu. Oğuz'dan bir mesaj geldi. Sadece iki kelimeydi. Yalnız mısınız? Meryem'in elleri titredi. Cevap yazdı. Evet. Bir dakika sonra. Kapınızın önündeyim. Açabilir misiniz? Meryem panik içinde ayağa fırladı. Pencereye koştu. Sokak ıssızdı. Ama kapıya yaklaştığında dışarıdan gelen bir varlığın enerjisini hissedebiliyordu. Nefesini tutarak kilidi açtı ve kapıyı araladı. Oğuz oradaydı. Karanlıkta gözleri yanıyor gibiydi. Üzerinde sadece bir tişört vardı ve akşam serinliğinde üşümüştü. Hiçbir şey söylemeden içeri girdi. Meryem, otomatik bir refleksle kapıyı kapattı. Kilit sesi, sanki bir şeyin sonunu müjdeliyordu. Koridorun loş ışığında birbirlerine baktılar. Aylardır süren o çekim, o yasak arzu, artık saklanamayacak kadar büyümüştü. Oğuz'un yüzünde bir acı, bir ıstırap vardı. Dayanamıyorum, Meryem, diye fısıldadı, sesi kırık. Her gece sizi düşünüyorum. Sizin sesiniz, kokunuz. Elif'in yanında bile. Meryem sırtını kapıya dayadı. Kaçacak yeri yoktu. Oğuz, lütfen. Bu çığırından çıkıyor. Yapma. Ama Oğuz yaklaştı. Aralarında artık bir karış mesafe bile yoktu. Oğuz'un sıcak nefesini yüzünde hissediyordu. Sadece bir kere, dedi Oğuz, gözleri Meryem'in dudaklarına kilitlenmiş halde. Sadece bir kere, gerçekten ne hissettiğimi bilmeme izin verin. Sonra giderim. Sonsuza kadar. Bu bir ultimatomdu. Bir yalvarıştı. Meryem'in aklı hayır diye bağırıyordu. Ama kalbi, yıllar sonra ilk defa bu kadar güçlü atıyordu. Bedeni, bu yakınlığa, bu yasak sıcaklığa karşı koyamıyordu. Gözlerini kapadı. Bu, teslimiyetti. Oğuz, yavaşça eğildi. Dudakları, Meryem'in dudaklarına değdi. İlk temas, bir şimşek çakması gibiydi. Yumuşak, tereddütlü ama inanılmaz derecede yoğun. Meryem, bir an için dona kaldı. Sonra, içinde bir şeyler kırıldı. Yılların birikmiş yalnızlığı, özlemi, bu bir dokunuşta dışarı çıkmak istiyordu. Elini kaldırdı ve Oğuz'un yanağına dokundu. Cevap verdi. Öpüşmeleri, bir fırtına gibi patlak verdi. Yavaş, tutkulu ve umutsuzdu. Bu, bir vedaydı. Ya da bir başlangıç. İkisi de bilmiyordu. Oğuz, Meryem'i kendine çekti. Meryem, genç adamın güçlü kollarının içinde, kendini kaybolmuş hissetti. Bu yanlıştı. Korkunçtu. Ama bir o kadar da doğruydu. Sonunda, nefes nefese ayrıldılar. Alınlarını birbirine dayadılar. Gözlerinde aynı şok, aynı suçluluk, aynı tarif edilmez haz vardı. Gördün mü?
Diye fısıldadı Meryem, gözleri dolu dolu. Şimdi biliyorsun. Ve şimdi gitmelisin. Oğuz, başını iki yana salladı. Nasıl gidebilirim? Şimdi her şey daha da zor. Gitmek zorundasın, diye ısrar etti Meryem, sesi titreyerek. Bu bir hataydı. Güzel ve korkunç bir hata. Ama tekrarlanamaz. Elif, kızım. Oğuz'un yüzündeki ifade değişti. Gerçek, soğuk bir yumruk gibi çarpmıştı ona. Elif. Karısı. Meryem'in kızı. Bir adım geri çekildi. Ellerini saçlarına daldırdı. Tanrım, diye inledi. Ne yaptık biz? Gidiyorsun, dedi Meryem artık daha kararlı. Kapıyı açtı. Soğuk gece havası içeri doldu. Ve bu son görüşmemiz olacak. Mesaj da yok. Arama da yok. Hiçbir şey yok. Oğuz kapı eşiğinde durdu. Meryem'e baktı. Gözlerinde kaybolmuş bir çocuk ifadesi vardı. Özür dilerim, diye fısıldadı. Ben de, dedi Meryem. Oğuz karanlıkta kayboldu. Meryem kapıyı yavaşça kapattı. Sırtını kapıya dayadı ve aşağıya kayarak yere oturdu. Dudaklarında hala Oğuz'un dokunuşunun sıcaklığı, ağzında onun tadı vardı. Gözyaşları yanaklarından aşağı süzüldü. Bunlar, pişmanlığın mı yoksa kaybın mı gözyaşlarıydı, bilmiyordu. Oğuz, sokakta yürürken kendinden nefret ediyordu. Ama aynı zamanda, o öpüşmenin verdiği yoğun duygu onu sarhoş etmişti. Evine geldiğinde, Elifsiz, karanlık dairede yere yığıldı. Ne yapmıştı? Meryem haklıydı. Bu bir ihanetti. Hem de en büyüğü. Ertesi sabah, Meryem uyandığında her şey bir rüya gibi gelmişti. Ama yastıktaki hafif erkek kolonyası kokusu, her şeyin gerçek olduğunu hatırlatıyordu. Kalktı, bir karar aldı. Oğuz'la olan her türlü bağı koparmalıydı. Kendi ruhunu ve ailesini kurtarmak için. Birkaç gün sonra Elif döndü. Her şey normale dönmüş gibiydi. Ama Meryem'in içinde bir şey ölmüştü. Ya da belki, uzun zaman önce ölen bir şey, kısa bir an için yeniden canlanmış ve şimdi bir daha asla uyanmamak üzere tekrar ölmüştü. Oğuz, bir daha asla tek başına gelmedi. Elif'le birlikte geldiklerinde, Meryem'e sadece resmi bir saygıyla, Meryem teyze diye hitap ediyordu. Bakışları, artık o eski sıcaklığı taşımıyordu. İçinde bir özlem ve pişmanlık vardı ama sınırlarını biliyordu. Bir akşam hep birlikte yemek yerlerken Elif anlattı. Oğuz'la son zamanlarda ilişkimiz daha iyi. Sanki bir yükten kurtulmuş gibi. Daha açık, daha iletişim halinde.
Meryem, Oğuz'a baktı. Oğuz, tabağına bakmaya devam etti. Meryem gülümsedi ama gözleri hüzünlüydü. "Çok sevindim, kızım," dedi. "İletişim her şeyin başıdır." Belki de bu, bedelin ta kendisiydi. Onların ilişkisini kurtarmak için, kendi aralarındaki o imkansız, yasak bağı feda etmek. Meryem, kızının mutluluğunu görüyordu. Bu, kendi içindeki o kısa süreli, ateşli fırtınanın acısına değmiş miydi? Belki. Ya da belki hayatının sonuna kadar o bir geceyi ve o bir öpüşü, hem bir lütuf hem de bir lanet olarak hatırlayacaktı. Oğuz, bir ara kalkıp mutfağa su almaya gitti. Meryem de tabağını götürmek için arkasından gitti. Mutfakta bir anlığına yine yalnızdılar. Göz göze geldiler. Hiçbir şey söylemediler. Sadece bir saniye, o kadar. Ama o bir saniyede her şey vardı. Özlem, pişmanlık, veda ve asla unutulmayacak bir anının ağırlığı. Sonra Meryem salona döndü. Oğuz da peşinden geldi. Kapı, artık bir daha asla açılmayacak şekilde kapanmıştı. Geriye, sadece bir keşkenin ve bir yaşantının sessiz yankısı kalmıştı. Ve hayat, sınırların içinde, usul usul akmaya devam etti.